Merhaba arkadaşlar, Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz iyiyiz. Ee, ben Seç'e gittim. Daha doğrusu A yüz bire gittim. Lavabom tıkanmış, halım falan ev mahvoldu, buz tutmuş. Lavabo açacağı aldım. Onu kaynar suyla suya döküp orayı yapacağım. O sırada Rafet abi dışarıda gördüm. Kar falan kuruyormuş. O da gel bir çay iç, için, için ısınsın dedi. Bir de ben de Mevlütcan'a YouTube'umu göstereyim dedim arkadaşlar. Nasılsın Rafet abi?
İyiyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne olup ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Arkadaşlar inşallah iyisinizdir. Vallahi şöyle işe gitmedik iki üç gündür kar soğuk, buzlu havadan sıranın yollarda kapalıydım. Ondan şuralara cığır açıyordum.
He.
Annem diyalize gidip geliyor arkadaşlar. Ondan sonra şura cığır açarken şeyde A yüz birden azıcık alışveriş yapmış. İşte ya poşetler de burada.
Evine lazım olan almış ne olsun.
He.
Doğmuş lavabosunu annesi demişmiş iki üç gündür. Onda havalar bir soğuk. Oluklardan alamın dedi.
<laughs>
Buzlar sallanmış ikişer metre. İlhamenden öyledir. Paranıza pulunuza mukat olun.
Ya.
Yarın oluklardan
Şöyle bu oluklardan bir iki metre buz vardır bunlar.
Doğru.
oluklardan buzlar sallanır. Paranıza pulunuza mukat olun bir an.
İki metre, üç metre yarın depenize düştü
İlhamenden de.
Eskiden öyleydi.
mü?
Çiftçilik yapıyorlardı ya.
Beyninizi deler vallahi düştü mü dalla aşağı hastaneye gider o buzlar adamı.
Doğru.
Ondan sonra öylelikle biz de iki üç gündür gitmiyorduk.
En iyisi parana sağ bulacağım.
Tesadüf tek geldim. Cığır açıyorduk. Hele ki de geldimişsin.
Halı var da kayıyor. Bak hele de.
He.
Hele ki de geldimişsin Zülfiye anne.
Kirlenmesin diye bunu al, alıp alıp atıyorum makineye yıkıyorum bunu.
Hele ki de geldimişsin telefonu.
Vallahi yine
Vallahi.
He, Allah getirdi kız, Allah getirdi.
olmadı, yine olmadı, yine olmadı vallahi bak.
Belki yapar ya da.
İnşallah bu sefer olur.
Vallahi bilmiyorum Rafet abi, bu da son yani. Yoruldum ben, iki de sıkıldım yani.
Ya, yapa yapa de. Bunu da usandım.
Ne olacak ama Zülfiye?
Bir de şey, böyle YouTube konusu zaten hassas bir şey ya İlhamen'le.
Ne? He, hasarlıdır.
Böyle bir şey oluyor mesela, böyle geziyorsun şey diyorsun ya, yanlış algılıyorlar.
He. Ha.
Yok canım, ne yanlış algılasın ya?
Ne bileyim ben.
Akrabam ildiyasın ya.
Olsun.
Yo sana göre demeyeyim, genel olarak söyleyeyim.
Paşa seslenmez bize.
Rafet abi.
Nuriye ne zaman gideceksin ya?
Nuriye cumartesi pazar ayarlamadık mı?
He.
Tamam işte, sıkıntı olmazsa ben abime söylerim.
Akşam gider ya, gündüz boş kalmaz ki.
He.
Abim annemi ne oradan alır giderik.
Cumartesi pazar izinli olur o zaman ha.
Ne diyeyim?
Annemin evin orada değil mi? Biz de yanında gelirik.
He, yakın annen gider, yakın arabayla bırakır onları.
He.
Ben de buradan.
Beni, koy, beni koyduktan sonra biz de yanında gelir. Çok uzak mı?
Yok yakın. Ardiye'nin üstünde. Şey, şey, sizin oradan daha yakın annengilin oradan.
Şöyle dolanır giderik ya.
Oradan annengilin o ara yol var ha.
Oradan çıkıverirler.
He.
Şeyin, e, Bircan abinin oradan asfalt var ha.
Kimin evin orada?
Dönüyor.
He he biliyorum.
O asfalttan geçtin hemen oraya.
Tamam işte ya yakın giderik.
Hemen o evlerin üstünde oturuyor yakın.
He şöyle sen bana haber verin. Bir de oraya gidelim, orada çekelim.
Ne?
Hem otururuz.
Çek canım gidelim.
Hatice'ye gittin mi?
Kime?
Hatice'ye gittin mi?
Bizim Hatice'ye diyor, bizim Murat abiyle.
Hatice'ye.
Yo gitme. Yo gittim Onurgil'e.
Onur yine.
Aa, gittin mi ona?
Baktı.
He.
Sıkıntı yok dedi ama adres doğrulanması yine yan, şey, bildirim geliyor bana. O yanlış dedi.
Evet.
Vergi formu da yanlış dedi.
Ben tekrar kimlik şeyimi gönderdim bu sefer de. Fotoğrafını gönderdim. İnceleniyor diyor.
O zaman doğru onu.
Ama YouTube YouTube'da bir sıkıntı var.
Onu.
Boşa da çekmek istemiyorum. Yani birkaç gün daha bekleyeyim Rafet abi. Tekrar şey gelirse tamamen kapatıp tekrar açacağım.
Hı,
Başka kanal mı
Başka
yine açar.
açacağım?
kanal açacağım. Ben uğraşmayayım bu kanalla. Niye uğraşıp duruyorum?
O sandım iyice de.
O sandım ya. beş dakikada olacak iş bana ne oldu?
Şey aç, Zülfiye'nin köy hayatı aç.
Köy hayatıyla ilgili bir şey yok ki benim. Yine Zülfiye'nin öyküsü yaparım ya.
Zülfiye'nin öyküsü yapma bir diye o zaman.
Niye?
Olmaz. Yo yo. O, yo beğenmediğim için ne?
Beğenmedin mi? Kızımın adı Öykü ya.
Şöyle yapsak nasıl olur?
E-mail'i şey derim Rafet abi. E-mail'i tekrar e-mail açarım. Onun üstünden YouTube açarım. Keşfete düşsün diye.
Ha, o olur o zaman. Yine Zülfiye'nin öyküsü açacağım.
Hey.
Kanalı.
Hey. Yine aynısını yapacağım ama adres falan doğru düzgün girilecek.
Hmm.
Ne yapayım ben ikide bir ondan mı uğraşayım?
Yapıştı mı?
Ne kadar nazlı hey Zülfiye.
Pek nazlı.
Ah bu.
Şu bezesini verelim diye orada bez.
Bez ver hele Öykü.
Daha yokunun yanında.
Bezi ver.
Çocuk olduğundan.
Aman herkes bir tane. Ben de bir tane kızım.
Şimdi başka yok mu?
Yok.
Yok kız, bir kızı var.
Aa, sever mi ya annen de seni?
Ne olur ya.
Annem sever de babam daha çok düşkün mesela bana.
Aman Yıldıray ya.
Geçen var ha.
Hey, bana pek düşkün.
Geçen dir ki bana.
Abo. Odununu ne kırıyor?
Hey, pek düşkün bana babam.
Hayatta. Esas mı?
Vallahi.
Gelir mi?
Gelir canım. Cuma günleri randevumuz var.
Yazık.
Cuma günleri gelir.
Mıhatıl kız yazık.
Hey, bazen evde ne olmuyor ya, boşa geliyor adam.
Bize gelir Melda ne bir işi düştü mü? Melda, Melda, Melda gel. Melda gel. Melda gel de.
Geçen pazardan poşetleri doldurmuş, nereye gideceğim dedim.
Hey.
Silvi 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 silviye gideceğim, Silvi'ye gideceğim diyor.
Aman doğru.
Aman.
Allah ben diyor on dört telefonu ayarlattım diyor. Sen de konuşmuşsun gördüm diyor.
Bizim, bizim herif şirkette çalıştı vallahi.
Ha?
Azıcık yüz bire
Vallahi.
He.
gitti mi buraya gelir çağırmaya.
Der ki geçen gördüm gördüm orada konuştuğumuz diyor.
Görür görür.
He.
He.
Neyse şimdi eve gideceğim sevgili dostlarım. Fazla da sözü uzatmayayım. Zülfiye ve Öykü'nün kanalını takip edin.
He.
Şeyler e, ücretsizdir. Rafet abi de takip edin. Zaten biliyorsunuz.
Aynen öyle arkadaşlar. Ben de zaten biliyorsunuz.
E, biliyorsunuz, anlatmama gerek yok.
Kanalına destek olun arkadaşlar. Yazdık.
Hey.
Daha bu yeni açtı. Çocuğu var bir tane arkadaşlar. Size de Allah razı olsun gider. Onun Zülfiye'nin kanalında kalın.
Haydi arkadaşlar, evde devam etsin Zülfiye.
Like atın, mesaj yazın, beğeni yapın, yazık.
Hey.
Like'larınızı atın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Rafet abiden çıktık. Şu an eve doğru gidiyorum. Elimde de poşetler var. O yüzden fazla uzun bir video çekemeyeceğim. Ee, hem sizlerle de sohbet edeyim dedim. <sighs> Kenara çekil. Şu an evimin durumunu da göstereceğim sevgili dostlarım. Evim mahvoldu. Mutfağım mahvoldu. Sular taşmış. Gider donmuş. Lavabo açacağı aldım.
Sevgili dostlarım, lavabo açacağından artık dökeceğim, kaynar su dök dedi. Vedat abiye sordum oradan. <coughs> Tarif etti. Ondan sonra sabah görseniz yani ayaklarım falan feci üşüdü. Dolabımı çektim. Halısını da toplamadım hatta. Sadece oraları sildim. Bayağı bir yarım saat uğraştım. Yaparım diye boru soktum. Onu yaptım, bunu yaptım. Hiçbir şekilde olmadı. En sonunda dedim A yüz bire gideyim. Lavabo, lavabo açıcı alayım dedim. Ondan sonra yapayım dedim. Ben alışkınım. Benim hayatım zorluk. Zor ki zor. Normal işim de zorlaşıyor. Niye anlamadım. Ondan sonra saçım da gözüküyor. Şöyle çekeyim sevgili dostlarım. Yoruldum. Düşme Öykü. Öyküyle gittim. Ee, Öykü de üşüdü. Sağ olsun Rafet abiyle yolda karşılaştık. O da dedi üşüdün dedi. Hem ısın dedi. Hem de bir YouTube'uma baktırayım dedim. Mevlütcan'a son kez baktırdım. Vallahi bilmiyorum, sıkıntı yok diyorlar. Şöyle diyorlar, böyle diyorlar ama Öykü, salamımız düşmüş. Salam düşmüş. Git bak şuralara. Vallahi güleyim vallahi ağlayayım arkadaşlar, bilemedim. Poşetimizin altı delinmiş mi? Seçten incecik bir poşet verdiler elime, ekmek poşeti. Orada da Öykü salam istedi, bir şeyler istedi. Yola saça saça getirmiştik. Hani fark etmesem salam, ondan sonra yağ, ne ararsam vardı yani. Küçük bir kahvaltılık aldıydım sevgili dostlarım.
Sonra da delirmiş düşmüş.
Hiçbir şey kalmamış. Ya bu poşet elim hafifliyor var ya. Ben de hiç fark etmiyorum. Dibi delinmiş dostlarım. Hep, hep beraber benim talihsizliklerimi izliyoruz yani. Şans benden yana olmadığını biliyorum ama bu kadar da belli etmesin. Öyküm getirdi salamımı neyi. Büyüdü. <coughs> Teyzeleri kendi getirdi. Ta nerelere düşmüş bir görseniz. Allah'tan köpekler neyi bulmamış. Onu gittik getirdik. Ben kapatayım. Yoksa daha başka bir şeyler gelecek şimdi başımıza. Evde görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bir yoruldum, yoruldum, üşüdüm. Ceketimi de çıkarmadım, kusura bakmayın. Hem aldıklarımı göstereyim dedim canlarım. Hem de e, mutfağımı göstereyim biraz sonra. Mutfağım gene ıslandı ayağım yani yaş olmuş gene. Of. Kış günü. Ay, Öykü de yoruldu. İlk önce Öykü'nün saçını göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Kendim kestim. Gel göstereyim saçını. Ah, geçen anneannesine bir banyo yaptırdım.
Anne, öteki nerede?
Tamam gel. Ha?
Öteki
Bilmiyorum, gel de göstereyim ben. Öykünün şuralarında saç yok sevgili dostlarım. Ben dedim Öykü'ye bir kakül keseyim dedim. Gel buraya, şuraya otur göstereyim teyzelerine. Ondan sonra bir kakül keseyim dedim. Saçları bir dinlensin dedim. Normalde kuaföre götüreceğim. Bizim abi de dedi ki saçları güzel değme dedi. Şöyle bir uçlarından aldım biraz. Şöyle bir teyzeleri.
Üşüdüm.
Üşüdün mü annem? Sobamızı açtım kızım.
Yapamıyorum.
Tamam, saçlarını git de bir göster teyzelerine.
Şaşırmıyordu.
Özür dilerim, gel. Anne. Bunlar ne?
Nerede?
Her şeyin çıkmış kazağını. İki tane kazak giydirdim teyzeleri üşür diye. A yüz bire giderken mecbur kendim de götürüyorum. Bu sefer de bir şeyler aldık.
Anne, sonra neymiş düşmüş?
Tamam anlatacağım. Sen git saçlarını göster. Teyzeleri pek güzel benim kızımın saçları ne ipek gibi. Kendi de güzel, huyu da güzel. Rabbimin cenneti o. Rabbim cennetinden bir meleğini göndermiş. Al kulum demiş. Şu yorgun dünyada dedim sana bir şenlik olsun demiş. Neyse fazla laf uzatmayayım, dediğim gibi çok yorgunum. beş yüz lira param vardı sevgili dostlarım kartımda. Kahvaltılığımda kalmamış. Biraz kahvaltılık aldım. Öykü şunu istedi.
Nefessiz.
He, bilmeyeyim ne olduğunu. Alır mısın anne dedi.
Nefessiz anne.
Kayfenin yanına mı inir?
Hı hı.
Öykü benden iyi biliyor. Ah. Bir bunu aldım. Bulaşık deterjanım bitti. Ee, çiçeğim diye bir marka varmış. Hem indirimdeymiş. Hem de boykotlu değil. Bunu aldım. Ah.
<laughs>
Yeşil zeytini ben çok severim dostlarım kahvaltıda.
Ben de çok severim.
Siyah zeytinden çok yeşil zeytini severim.
Anne ben de severim.
Bunlar ne hep yola düşürmüştük sevgili dostlarım. Vallahi bak. Uf, haram da değil helal paraya bilmiyorum.
Anne bu düşmüş mü?
Fark etmesem bu düşmüş.
Bu.
Bir o düşmemiş. Salamımız düşmüş. Bir salam aldım.
Anne,
Öykü salamı sever.
ama dalınmamış.
He, Öykü salamı sever dostlarım. Al şuraya koy da koyalım geri.
Bunu da, bunu da düşürmüşüz.
Ben dolaba sile sile koyarım dostlarım. Bunları sileyim de öyle koyayım dolaba.
Bunu düşürmüş.
Bir ketçap aldım. Bir mayonez aldım. Öykü patates kızartmasını sever dostlarım. Diyorum ya yoruldum. Soğuktu, yordu beni. Ah. Normalde ben şey olsaydım, köyde olsaydım sosumu ne kendim yapıyordum.
Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz, kırmızı beyaz.
Teyzelerim ama köyde olmayınca Antalya'ya bir taşınma deliliği yaptık.
Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz.
Ondan sonra normalde sosumu, salçamı, her şeyimi ben kendim yapıyordum. Hem dışarıdan almıyordum. Hem de kendim yapıyordum ama bu sene nasip olmadı. Şöyle bir yağ aldım. Bazlamamızda ne sürerik diye. Öykü biraz da kilo alsın diye. Dediğim gibi iki kilo almış. Şöyle bir reçel aldım. Ah.
Düşüşü.
Küçücük. Lavabomuzun açması için e, bir lavabo açacağı aldım. İnşallah işe yarar.
<laughs>
Yaramazsa kaba illeri bekleyeceğim. Kaba illeri de esene kadar ben eserim buralarda.
Anne şuna bakalım.
Vallahi bilmiyorum. Vedat'a sorduk. Vedat abi orada e, müdürü var onun. Bana tarifini verdi. İnşallah açılır dedi. Ah. A yüz bire gittim.
Hı?
Şöyle bir öyküye süt almışsın.
Anne bir bundan, bir de bundan da pişirmişiz. Bir de bundan, bir de bundan.
Ee, sırayla dökeceğim. A yüz birde tanı şey ettiğim bir tane kızlar var. Konuştuğum ağız tadı derler burada. Ağız kanı da normalde onun e, gerçek ismi ağız tadı. Demirci kasabası ağız kanı diyor. Ama ağız kanı değil, ağız tadı. Dile döne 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 ağız tadı dağılıyormuş. Öykü'ye verdiler iki paket baklava. Ben de biraz sonra dedim Öykü'ye kayfe yapayım da dedim yiyeyim dedim. Yanında dedim sen de öyle ye dedim sütünden dedim. Bir yorgunluk kayfesi yapayım. Bir şeyime gireyim mutfağıma. Son halini sizlere göstereyim. Halısını toplamadım. Ayağım yaş oldu mu? Sinirden evden nasıl çıktığımı bilemedim mi? Yolda da Rafet abi gördüm.
Anne bana da pardon.
Öykü'ye de bağırdım. Öykü dedi ki ne yapıyorsun anne dedi. Geleyim mi dedi. Ben de dedim ki Cingan'ın avrat sattığı saat dedim. Gel dedim bir sen eksiktin dedim. Anam kızıma da bağırdım. Özür dilerim. Kızdın mı bana?
Hı?
Kızdın mı bana? Vallahi Öyküme de bağırdım. Suçu günahı yok.
Anne, ben de ağladım.
Ağladın mı? Vay gel öpüşelim de barışalım. Kızım da ağlamış. Anam pek gönüllü bu. Anam ağladın da niye demedin bana? Sinirliydim arkadaşlar. Haydi. Bir de şu yağımızı gösterelim getirenle.
Anne.
Bir de yağ aldık sevgili dostlarım.
Ya.
Yağım da bittiydi. Ondan sonra şunu aldık sevgili dostlarım. Şöyle bir yağ aldık.
Hmm.
Kartımdaki parayı çektim.
Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık.
beş yüz lira param vardı. Sevgili dostlarım yüz lira da kenara koydum ne olur ne olmaz diye. Ekmeğim ne biterse diye alayım dedim. Bunlar kaç lira tuttu da? dört yüz dört yüz elli mi tuttu? Bir şey tuttu. İşte beş yüz elli gibi bir şey vardı kartımda da. Al, onu harcadım sevgili dostlarım.
Hmm. Yağı nereden duyayım? Şuradayım.
Vallahi kendime saçımdan kılığından da haberim yok. Ondan sonra sabahtaki tamamen bazlama ısıttım. Dediğim gibi kahvaltılığımızın pek düzeni yoktu. Hem kahvaltılık alayım geleyim dedim.
Sonra da durmuş.
He, sobamıza koyduk, ısıttık. Bir tereyağı vardı, onu çaldık. Bir zeytinden neye? Domates biberim vardı, onu yedik. Ondan sonra he, neyse şu bir hafta şişsin de.
Yardık.
Öyle sevgili dostlarım.
Al geri poşetine koyalım da sile sile dolabımıza koyalım annem. Ben videomu kapatayım. Ben bir mutfağıma gireyim. Bir su ısıtayım. Bir daha bir üşüyeyim. Evi de bir yakayım. Sobayı açtım da sobanın kömürü bitti herhalde sevgili dostlarım. Ondan sonra sobama da bir kömürle bir odun atayım. Yansın. Dışarıda da kar var. Üşüdüm. Anlatamam yani. Bugün hasta olmazsam iyi. Şura kadar suydu vallahi her yerim. Diz geldim, sildim, süpürdüm. Dolabımın arkası batkın değilmiş.
Ama ben yerine dönmedim.
Ben batkın sandım da.
Ben yerine dönmedim.
Şey, dolabımın arkasında da et suyları akmış mı o havzasına? Onları sileyim dostlarım. Kış günü kendime hiç çıkardım. Giderim donmuş mu? Annemi aradım. Anneme iyi bir bağırdım. Hep senin yüzünden oldu. Bana gönül koydun dedim. Ondan sonra eve göndermedin dedim. Evi dondurmuşsun dedim. Annem de benim de suçum vardı. Annemle birbirimize girdik. Ondan sonra babanı göndereyim dedi. Ben dedim bu babam ne anlayacak anne dedim. Babam bilmez öyle şeyler, bilmiyor mu dedim. Neyse bak bakalım dedi. Artık bakacağım. Bana dedi ki İliyene dedi bir su koy dedi. Bir de durulama suyu dedi. Ben dedim pasaklı avratlar gibi bir su oradan doldurayım. Bir oradan dedim böyle yıkayayım dedim. Hem de mutfak şeyisi banyonda yıka diyor. Banyonda mutfak şeysi yıkanmaz sevgili dostlar.
Bana erdi.
Neyse artık gider olmazsa bir şekilde ayarlayacağım. Gelirken de salamlarımızı düşürmüştük. Her şeyi malzemenin yarısı düşürmüştük. Gir dedim poşet hafif dedim. Onlara bir bakayım dediydim. Düşürmüştük yola Allah'tan köpeklerine.
Ben erdim.
Kızıma dedim ki hoş öykü dedim. Hep malzemelerimizi düşürmüştük dedim. Onları bir topladık geldik. Geri döndük. Neyse sevgili dostlarım, kendi sıkıntımı derdimden sizlere de soramadım. Sizler de iyisinizdir inşallah. Ben gideyim dediğim gibi gevezelik yapmayayım. Mutfağımı oraları bir temizleyeyim geleyim. Son halini göstereyim. Hoşça kalın, dostça kalın. Hadi kapat gel annem. Vallahi orada kalkmaya halim yok. Saçlarını da göster. Ah.
Hı?
Oh. Aşkım benim.
Ne? Uy ana.
Kapat haydi.
Uy.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi şurayı yapayım. Azıcık ısınmaya gideceğim. Mutfak alt üstü yani. Şurayı bir keseyim bıçakla. En nefret ettiğim şey var ya. Bir yandan suyundan aldım mı? Bir yandan viladayla çektim mi? Ay. Allah, burnum neydi kanmaya başladı. Bunu şu şekilde şöyle yapayım sevgili dostlarım. Bu açarmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Kaya tuzu yap dedi annem de. Garanti olsun diye. Bundan aldım. Suyum da kaynıyor. Tekrar sileceğim buraları. Isınayım da çorabım ne değişecek. Ondan sonra uf ayaklarım dondu.
Niye döndü?
Üşüdü annem. Tam kar yağ, yağdığında. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur açılsın yani. Şu kış günü. Şöyle dökeyim arkadaşlar. He, köpürüyormuş bu şekilde. Üç kere dök dedi çocuk.
Tepiliyor mu?
Anca açılır dedi. Biraz bekle. Sonra bir daha dene. Bir daha dök dedi.
Dökeyim ya Rabbim. İnşallah bir daha döktüğüm sular tekrar gelmez.
Dönmesene ya.
Yallah fokur fokur kaynattım. Gitti mi?
Ne?
Vallahi üç kere de olur dedi Vedat.
Dedi ya.
Gitmiyor annem, tekrar geliyor.
Niye?
Bak. Bu böyle bekleyecek Öykü.
Hı hı. Şöyle deli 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 çok sonra dedisek.
Şuradan bir açayım diyeceğim de. Beklesin mi ki soğuk su karışmasın. Oh. Vallahi ben videomu sonuna kadar yapamayacağım arkadaşlar. Yok gitmiyor Öykü.
Yok mu?
Zaten çocuk da dedi ya oradaki. Abla hemen açılmaz diye. Ay bir de şurada gider var. Orada döksem bir tanesini.
Nerede?
Sen bekle orada da sen girme sakın, fayanslar buz gibi.
Hı.
Ah.
Nerede var bir de?
Vallahi buralar ne berbat oldu Öykü. Bir de şurada var ya. Bu borusunu çıkartayım. Ay. Eh, ne sular ne geldi buraya. Lavabonun içinden mi döksem ki? Merhaba sevgili dostlarım, giderim açılmadı. Üstümü başımda çıkardım. Ayağım ne ıslanmış. Bir ısınayım dedim. Sonunda böyle yapayım dedim sevgili dostlarım. Oralarından ben bu uğraşayım. Yine bir ısınayım. Üşüdüm. Çorabım yine ıslandı. Ondan sonra ev terliği giydim. Ev terliğinden de düşecek miydim? Benim üstümde bir şeyler <laughs> geziyor dostlarım. Dua edin. Nazar demeyelim de e, nusubet mi, nusubet mi diyelim, bir şey diyelim. Vallahi üstümde bir şeyler geziyor. Daha aynı çap diye düştüm yere.
Bir şey Şap diye düştüm mü?
Üstüm başım ıslandı. Ondan sonra
Anne şap diye düştüm mü?
e, ondan sonra sevgili dostlarım şöyle kar manzarasıyla dedim çekeyim dedim. Bir de narsına felak okuyayım dedim. <laughs> Ay vallahi bak sevgili dostlarım, ya Rabbim ya Resulallah diyorum kendi kendime. Bir isyan ediyorum, girip de tövbe ya Rabbim diyorum. Beni bir görseydiniz mutfakta tam YouTube'luk olduydum yani. Oh, Zülfiye ve Öykü'nün kanalını takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim sevgili takipçilerim, dostlarım. İşin şakası bir yana. İyi ki varsınız. İyisiyle kötüsüyle beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ben bunu bir editleyeyim. O editlenirken de bir patates kızartayım Öykü'yle acıktık. Oraları sildim, süpürdüm, yerleştirdim. Üşüdüm, bir de düştüm. Ayağımı da ağrıttım. İnşallah şişmez.
Anne uşakta mı ben?
Heh. Her yerde kar var. Şöyle de bahçemi göstereyim dedim. Daha bahçemi neyde kurumadım sevgili dostlarım. Merdivenlerimi neye kurumadım. Dediğim gibi bir sabah kuruyacaktım. Bir gider tutturduk. Ta sabahtan belli uğraşıyor. Hava da karardı.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zülfiye ve Öykü'nün kanalında kalın, dostla kalın, sağlıkla kalın. Nar gibi evinize bereket bir tane girsin, bin tane olsun. Helalinden olsun, temiz olsun, az olsun, helalinden olsun. Sizleri çok seviyorum değerli takipçilerim, dostlarım, bacılarım, kardeşlerim. Hoşça kalın.